Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Çelikarslan. prototurk.com için hazırlamış olduğum bu yeni eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu dersimizde ise fonksiyonları göreceğiz. Şöyle düşünün, bizim birçok program yazdığımızı düşünün. Ve her programda da kayıt sayfası var ve bu her kayıt sayfasında ise kullanıcının e-mail adresini almak istiyoruz. Ama biz istiyoruz ki kullanıcı oraya ASD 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 yazıp enter'a basmasın. Biz bu kullanıcının göndermiş olduğu e-mail adresinin doğruluğunu kontrol edelim ve kullanıcı ise eğer ki yanlış bir e-mail adresi, yani valid olmayan bir e-mail adresi gönderdiğinde ise uyarı verelim. Biz bunu yapmak için çeşitli kodları yazardık, yazardık, yazardık. Ne yapmış olurduk? Bütün kontrolleri yapmış olurduk. Peki aslında ne yapmış olurduk? Biz eğer fonksiyon kullanmamış olsaydık tekrar tekrar aynı kodları her yerde yazmış olurduk. Fonksiyonlar sayesinde belli başlı kod bloklarını, mantıklı kod bütünlerini bir araya getirebiliyoruz. Peki biz bir fonksiyon nasıl yazarız? Örneğin düşünün ki bizim bir tane uygulamamız var. Bu uygulamamızda da toplama işlemini yapan biz farz-ı misal bilmiyoruz veya işte toplama işlemini yapmayı programa yaptırmak istiyoruz. Bu toplama işlemini yapan bir fonksiyona ihtiyacımız var. Her yerde toplama işlemi yapılması gerekiyor. Gelin bunu bir koda dökelim. Öncelikle bir fonksiyon tanımlamak için def yazıyoruz. Def yazdıktan sonra burada fonksiyonun adını yazıyoruz. Ben bunun için toplama diyeceğim. Bir fonksiyona parametre göndermek için, ki bu parametreleri daha sonra fonksiyonun kod bloğunun içerisinde kullanabiliyoruz. Şöyle buralara x, y, z işte herhangi bir şekilde isim vererek veya vermeyerek veya temsili bir şekilde burada bunu belirtebiliyorsunuz. Bunu birazdan yapacağız. Daha sonrasında ise iki nokta koyuyoruz. Yani kısacası def toplama yazdıktan sonra parantez açıp kapattık. İki noktayı koyduk. Şu anda fonksiyonumuzu tanımlamış olduk. Bu fonksiyon istiyorum ki ben ekrana bir tane yazı yazdırsın ve bu yazı da toplama olsun. Şimdi ise gelin bu fonksiyonu bir yerde çağıralım. Ben eğer ki bir fonksiyon bir yerde sayfanın bir yerine gelip burada toplama dedikten sonra parantez açıp kapatırsam artık bu fonksiyonu çağırmış olurum. Ve otomatik olarak bu fonksiyon çağrıldığında burası tetiklenir ve bu ekrana toplama ifadesini bastırır. Gelin bunu bir görelim. Terminal ekranına geldikten sonra ben bunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi toplama yazısı başarılı bir şekilde ekrana gelmiş oldu. Eğer ki biz sadece şu şekilde bırakmış olsaydık, yani sadece şunu ekrana yazdırmayı deneseydik, bu vakit ise bu toplama fonksiyonun bellekteki adresine erişecektik. Şöyle tekrardan göstereyim. Gördüğünüz gibi şu adreste toplama fonksiyonun var olduğu gözüküyor. Peki bir diğer göstermek istediğim işlem ise şu. Fonksiyonlar geriye değer döndürebilirler. Örneğin burada return dedikten sonra ben Oğuzhan diye bir ifadeyi bu fonksiyondan geriye döndürmek isteyeyim. Eğer ki ben burada toplamayı yazdırırsam şu anda sadece şu olacaktır.
Gördüğünüz gibi toplama ifadesi ekrana bastırılmış oldu. Ama bizim nihai amacımız buradaki return'ü de ekrana bastırmak olduğunu varsayarsak bunu nasıl yaparız? Örneğin burada x dedikten sonra eşittir toplama deriz. Toplamanın fonksiyonun çağırdığımızda geriye dönen değeri otomatik olarak x'e atarız. Bu fonksiyon geriye burada return Oğuzhan ifadesini geri döndürdüğü için de x burada otomatik olarak Oğuzhan olmuş olacak. Eğer ki buraya geldikten sonra da x'i burada ekrana bastırmak istersek ve bunu çalıştırırsak gördüğünüz gibi toplama Oğuzhan başarılı bir şekilde ekrana bastırılmış olacak. Sadece bu mu? Biz istersek fonksiyonlara parametreler gönderebiliyoruz. Örneğin burada diyelim ki bu toplama ifadesi bir adet A bir de B adında iki tane parametre alsın. Burada bu şekilde bunları belirledik. Eğer ki bu A ve B parametresi burada belirtilmiş iken ben bu şekilde bu fonksiyonu çağırırsam, yani herhangi bir şekilde bu toplamaya herhangi bir şekilde parametre göndermezsem otomatik olarak hata alırız. Gördüğünüz gibi iki tane argüman alınması gerekiyor ama 0 verilmiş. Bunun sebebi şu: eğer ki ben burada A virgül B şeklinde tanımlama yaptıysam ve buna default bir değer atamadıysam bu artık bizim için gerekli alanlardır. Şimdi gelin buraya ben bir adet 2, bir adet de 5'i göndereyim. Şimdi tekrardan burada çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bütün işlemler başarılı olmuş oldu. Benim burada göndermiş olduğum 2 aslında burada A'ya, burada göndermiş olduğum 5 ise buradaki B'ye karşılık gelmektedir. Ben istersen buradaki 2'ye ve 5'e burada erişebilirim. Örneğin gelin bu fonksiyonu şu şekilde düzenleyelim. Oğuzhan yerine A artı B geriye dönsün istiyorum. Yani ne olmuş olacak? 2 ve 5 buraya gönderilecek. Daha sonrasında ise A2, B ise 5 olacak. Bu toplama ifadesi ise geriye bir değer toplama değerini döndürecek. Bu ise burada x'e atanmış olacak. Gelin şimdi bunu tekrardan çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 7 ifadesi başarılı bir şekilde karşımıza gelmiş oldu. Burada default değer atamazsak, mesela örneğin b eşittir, ben mesela 3 deseydim, bu şu anlama geliyordu. B'ye eğer ki bir ifade buradan göndermezsem default olarak 3 olacak. Eğer ben buradan gönderirsem gönderdiğim ifade olacak. Mesela daha demin bu şekilde tek parametre gönderdiğimde hata alıyordum. Şimdi tekrar çalıştıralım, bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi ekrana 5 geldi. Bunun sebebi benim gönderdiğim 2 A'ya karşılık oldu. B'ye bir şey göndermediğim için de B'nin default değeri otomatik olarak 3 oldu. 3 artı 2'den de 5 başarılı bir şekilde karşımıza gelmiş oldu. Bir diğer göstermek istediğim şey ise şu olacak. Biz fonksiyonları tanımlamak için docstring dediğimiz documentation stringleri tanımlarız. Yani bir fonksiyonu dokümente etmek için biz buraya gelip 3 tane tırnak ifadesini açıyoruz ve kapatıyoruz. Daha sonrasında ise buraya yazmak istediğimiz şeyleri yazıyoruz. Ben mesela burada diyorum ki verilen A ve B parametresi için toplama işlemi gerçekleştirir diyeyim.
Daha sonrasında ise bu ne işe yarıyor? Gelin bunu bir görelim. Oldu da bu fonksiyonu biri kullanmak istiyor ve buradaki kod bloğunu anlayamadı. Burada ne yazdığını çözemiyor. Şu işlemi gerçekleştirebilir. Burada help dedikten sonra toplama yazarsa eğer bu kişi ve daha sonrasında bunu çalıştırırsa şöyle otomatik olarak gördüğünüz gibi toplama A virgül B3 verilen A ve B parametresi için toplama işlemini gerçekleştirir adında burada bir işlem almış olduk. Yani burada aslında şunu görüyoruz. Bizler bir fonksiyonu dokümente edebilmek için burada içerisine şuradaki tırnak ifadelerinin içerisine yazacağımız şeylerle dokümente edebiliriz. Bu dersimizde ise fonksiyonlara ufaktan bir giriş yapmış olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.